Yaşasın.
Ay ben susadım Pepee.
<laughs> Tamam, hadi mutfağa inip su içelim Şila.
Tamam.
Susadım, su isterim. Susadım, su isterim. <laughs> Al Şila.
Teşekkür ederim Pepee.
Gıt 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 gıt. Oh, çok susamışız gerçekten.
Evet baksana koca bardağı bitirdim.
Ben de. Aa, benim canım yoğurt yemek istedi Şila.
Aa yoğurt mu?
Evet, sen de ister misin?
Tamam yerim Pepee.
Ha? He? Aa.
Ne oldu Pepee?
Ee, dolapta yoğurt yok.
Olsun Pepee.
Ama canım çok istemişti.
Hadi bahçeye çıkalım.
Tamam. Hı.
Ben varmam inekliğe.
Nene.
Ha, söyle güzel oğlum.
Canım çok yoğurt yemek istedi ama dolapta hiç yoğurt kalmamış.
Ay evet Pepeciğim. Dün akşam ayran yaptık hepsini ya. Yoğurt kalmadı çocuğum. Şimdi sarı möcüğün bize verdiği bu harika sütten nefis bir yoğurt yapacağım.
Ha?
Sarı möcüğün sütüyle yoğurdun ne ilgisi var nene?
Ha?
Nasıl ne ilgisi var canım? Siz yoğurt nasıl yapılır bilmiyor musunuz yoksa?
Aa, hiç düşünmemiştim.
Hı?
Yoğurt nasıl yapılır nene?
<laughs> Tabii ki sütten yapılır çocuklar.
Ha? Sütten mi?
Ay.
Sütten mi?
<laughs>
Hı?
Peki yoğurt ne zaman hazır olur nene? Hemen yemek istiyorum onu.
Ee, yoğurt yapmak için biraz sabretip beklemek gerekir Pepeciğim.
Ay ya, çok mu bekleyeceğiz peki?
<laughs> İşte sütümü sağdım. Sağ ol güzel kızım, sarı kızım. Mis gibi yine sütün. <laughs> Maşallah. Hadi gelin bakalım, gelin. <laughs>
Yaşasın, yoğurt yapacağız. Sütten yoğurt yapacağız. Ay çok merak ediyorum. Sütten nasıl yoğurt yapacağız nene? <laughs>
Ne yapıyorsun nene?
Bununla sütü süzüyorum.
Ha? Niye ki?
Sağarken sarı möcüğün tüyü düşmüş olabilir mesela içine Şilacığım.
Aa.
Sütü önce süzeriz böyle tülbentle. Hem de tencereye koymuş oluruz böylece. <laughs> Sonra da böyle bir kez köpürüp taşıyacak gibi yükselene kadar kaynatırız.
Aa. Ee, hani kaynamadı?
Sabret Pepee, öyle hemen kaynamaz süt.
Ama ben hemen kaynasın, hemen yoğurt olsun istiyorum.
Öyle her istediğimiz şey istediğimiz zaman oluvermez Pepeciğim.
Hmm.
Olmasını istediğimiz şey... Ge-
Gerçekleşene kadar beklemeye sabretmek denir biliyorum.
Ha?
Hmm.
Bak ne güzel biliyormuşsun ha.
Peki ama ne zaman? Yani on zaman mı? otuz zaman mı? Ne kadar zaman bekleyeceğiz?
Evet nene, kaç zaman?
Hmm. Gelin bakalım şöyle. Sizinle sekiz saatlik bir sabır oyunu oynayalım he?
Ha?
Oyun mu?
Yaşasın oyun. <laughs> Nasıl bir oyun bu nene?
Şimdi bizim yoğurdu elimize alıp yemeye başlamak için sekiz saate
Ha?
Ha?
ihtiyacımız var çocuklar.
otuz saat değil, elli saat değil. Sadece sekiz saat. Çok kısaymış.
<laughs> Sekiz saat öyle çok kısa bir zaman değildir
Ha.
Ha?
aslında Pepeciğim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Hmm.
Şimdi
Ha?
Ha?
siz gidip oyunlar oynayacaksınız. Biraz vakit geçireceksiniz. Ben her saat bittiğinde size haber vereceğim.
Ha?
Siz de biten saatin içini boyayıp kaç saat kaldığını görecek ve sonunda sekiz saat
Ha?
Ha?
beklemiş olacaksınız. Yani olmasını istediğimiz bir şey için sabretmiş olacaksınız. <laughs>
Yaşasın. <laughs> Sonra da yoğurdumuzu yiyeceğiz öyle mi?
Ha?
Evet Pepeciğim. <laughs> Aa, aa,
Tamam, ne zaman başlıyoruz?
Ha?
süt kaynıyor sanırım. Koşun koşun koşun. <laughs> Ay, işte sütümüz sekiz saatlik sabır oyunu için hazır.
<laughs> Peki ya şimdi bu süt nasıl yoğurda dönüşecek nene?
Sütü mayalayacağız çocuklar.
He?
Maya mı? Maya ne nene?
Hmm, şey, maya sütü yoğurda dönüştüren bir şaşırtıdır çocuklar.
He, şaşırttı he. Hadi mayalayalım o zaman. Nasıl mayalayacağız?
Önce sütümüzün dört saat soğumasını bekleyeceğiz canım. Böyle kaynar kaynar mayalarsak yoğurdumuz olmaz.
Aa,
Elimizi yakmayacak kadar ılık olması gerekiyor sütün.
ya.
Bunun içinde dört saat bekleyeceğiz öyle mi?
Evet Şila, işte sekiz saatlik sabır oyunu başlıyor. Hadi, hadi gidin dışarıda oynayın biraz. Ben size haber verince de saatlerinizi işaretlersiniz. Hadi.
Ha, tamam nene.
Ay, oyun kağıdınızı da alın, alın, alın.
Aldık nene. <laughs> Aa, şu şu.
Efendim Pepee.
Biz nenemle sekiz saatlik sabır oyunu oynuyoruz biliyor musun?
<laughs> Ne güzel.
Oyunun sonunda kocaman bir kase yoğurt kazanacağız.
Çok güzel Şilacığım. Yoğurt gerçekten çok ama çok faydalı bir yiyecektir.
Aa.
Hele de böyle evde gerçek inek sütünden, kendimizin yaptığı yoğurttan her gün bir kase mutlaka yemek gerekir.
Biz hep yiyoruz şuşu.
O zaman güzel bir yoğurt şarkısını hak ettik. <laughs>
Pepee yoğurdu çok seviyor. Pepee yoğurdu çok seviyor.
Yoğurt Pepe'ye sağlık veriyor. Yoğurt Pepe'ye sağlık veriyor. Şila yoğurdu çok seviyor. Şila yoğurdu çok seviyor. Yoğurt Şila'ya sağlık veriyor. Yoğurt Şila'ya sağlık veriyor. Çok güzeldir yoğurt. Çok faydalıdır yoğurt. Yoğurt, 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 yoğurt.
Çocuklar, bir saatimiz daha doldu, haberiniz olsun.
Yaşasın. <laughs>
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sekiz saatimiz vardı. İki tanesi gitti. Altı saatimiz kaldı. <laughs>
Hmm. Hadi biraz bisiklete binelim Şila.
Ha, tamam hadi.
<laughs> Yaşasın. <laughs> Hmm.
Çocuklar, bir saatimiz daha doldu, haberiniz olsun.
Yaşasın mayalama vakti mi geldi yani?
Bir, iki, üç, dört. Evet, dört saat gitti, dört saat kaldı. Dört saat kalınca mayalayacaktık değil mi yoğurdu nene?
Evet evlat, hadi gelin gelin. Şimdi bu pembe kaptaki senin olsun Şilacığım. Pepee, bu sarı kaptaki de senin olsun oğlum, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
İçine o koyduğun şey ne nene?
Bu bir önceki yoğurttan maya olarak ayırdığım bir kaşık yoğurt.
Ha.
Sütün yoğurt olması için yine yoğurtla mı mayalıyoruz yani?
Aynen öyle canım.
Aa, yani sütün içine bir kaşık yoğurt atıyorsun. Dört saat bekliyorsun. Bütün süt yoğurda mı dönüşüyor?
Evet evet, aynen öyle.
Bu olağanüstü bir şey.
Evet, inanılmaz. <laughs>
Böyle bir kaşık koyuyoruz. Sonra karıştırıp kapağını kapatıyoruz.
Hı?
Sonra da fırını hiç ısıtmadan fırının içine koyuveriyoruz.
Fırında onun soğumasına engel olacak öyle mi?
Evet ama kesinlikle fırını ısıtmıyoruz. Onu sanki bir örtü gibi kullanıyoruz.
Dört saat sonra harika bir yoğurdumuz olacak değil mi nene?
Evet canım, öyle.
Ay çok heyecanlandım.
Hadi dört saat daha sabır oyunu oynayın bakalım hadi.
Hadi misket oynayalım. Yaşasın. <laughs> Yaşasın. İnanamıyorum sabır oyunumuzun bittiğine.
Ben de, ben de.
Koş Şila koş, yoğurdumuza bakalım.
Geldim.
Evet. Aç bakalım kapağını fırının Pepee. <laughs>
Tamam.
Ay.
Olmuş mu olmuş bu?
Aa.
Ne oldu nene? Olmamış mı yoksa?
Aa.
Ha.
<laughs> Şaka yaptım, çok güzel olmuş. Kalıp gibi maşallah.
Hemen yemek istiyorum.
Bakın.
Ben de, ben de.
Yam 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 harika olmuş. Yam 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 yam.
Ay, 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 ay. Ay durun yavaş yiyin çocuklar, boğulacaksınız. Ay yavaş.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Leli.
Sizi gördüğüm için o kadar mutluyum. O kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki. Hep sizi görsem hep mutlu olurum biliyor musunuz? Ama ben zaten hep mutluyum. Ama sizi görünce daha da çok mutlu oluyorum.
Ay.
Ha? Neye güldünüz? Bana mı güldünüz arkadaşlar?
Hayır, sana gülmedim.
Anladım. Liko orada değil mi? Yine sessiz sessiz gelip beni korkutacak akıllım. Ben de şimdi ona bir oyun oynayayım da görsün. <laughs>
C E.
Aa Liko, hoş geldin.
Hı?
Çok değişik. Arkadaşlar, siz de hiç böyle bir şey görmediniz değil mi?
Hayır Leli, hiç görmedik.
O ne Leli, ben de bakabilir miyim?
Hayır Liko, sana gösteremem.
Ama neden?
Bu dünyadaki en ilginç şey. Bunu görmek için önce ağaçtan erik toplamak gerekiyor.
Hemen toplayacağım. Bekle beni burada. Şu erikleri hızlı toplayıp dünyanın en ilginç şeyini göreceğim. Çok heyecanlıyım. Acaba ne? Çok merak ediyorum.
C E.
Ay. Hı?
Haha, hep sen mi beni korkutacaksın? Ben böyle korkuturum işte insanı akıllım.
Bakayım avucunun içine.
Yok ki bir şey.
Hı?
Şaka yaptım sana. Haha.
Hı? Vallahi inandım ha. Ama erikleri yine de toplayabilirim istersen. Erikleri dünyanın en ilginç şeyini görmek için değil, dünyada en sevdiğim kişi için, yani Leli için toplarım.
Ay Liko'cum benim. Sen de benim dünyada en sevdiğimsin. Canım benim.
Ben değil miyim? Ay.
Anneciğim.
Kılavuz korkuttun sen de.
Seni de çok seviyoruz kılavuz. Hem de dünyalar kadar çok.
Birini sevmek öyle güzel duygu ki. Biz sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet, çok seviyoruz.
Peki ya siz bizi seviyor musunuz?
Ha, harika.
Harika. O zaman hep beraber bir salla salla çalkala dansı yapalım.
Hadi.
Salla salla çalkala. Salla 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 çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla salla çalkala.
Ne oynayacağız bugün kılavuz? Yine hangi güzel oyunu hazırladın bize?
Söylüyorum.
He?
Söylemiyorum.
Kılavuz.
Hadi ama.
Tamam tamam söylüyorum. Söylemiyorum.
Ben anladım kılavuzun neden söylemediğini.
Kılavuz gıdıklanmak istiyor.
Söylüyor musun?
Söylemiyor musun?
Ha durun yapmayın. Söylüyorum tamam. Bugünkü oyunumuzun adı... Hangi hayvanı anlatıyorum oyunu.
Adına bayıldım.
Nasıl oynanıyor bu oyun?
Oyunda bir tane kart ağacımız var.
Kart ağacı mı olurmuş kılavuz?
Oyun köyünde her şey olur Leli. Bu kartların her birinde başka bir hayvan resmi var. Önce biriniz bu kartlardan bir tane seçecek ve kartta resim olan hayvanı göstermeden ve konuşmadan hayvanı taklit ederek anlatmaya çalışacak.
Hayvanın sesini çıkartabilir miyiz peki?
Eğer konuşmadan anlatırken bulamazsa son şans olarak sesini de çıkarabilirsiniz.
Ha, harika.
Ay ne eğlenceli bir oyunmuş.
Hazırsanız oyuna başlayalım.
Hazırız.
Siz de hazır mısınız arkadaşlar? O zaman hadi hep birlikte söyleyelim.
Oyun zamanı.
Oyun zamanı.
Hı?
Liko, kartları görmek için parmaklarının ucuna çıktığını görüyorum ama böyle oyunu kazanamazsınız.
Öf tamam ya.
Oradan burayı göremezsin ki Liko'cum.
Hı?
Çok güzel anlatacağım. Hemen bileceksin. Merak etme. Şimdi hangi kartı seçsem acaba? Biraz yardım etsene kılavuz. Seçemiyorum.
Birini seç işte Leli. Ben de hangi kartta hangi hayvan olduğunu bilmiyorum ki. Nasıl yardım edeyim?
Tamam tamam seçiyorum. Bunu seçtim. Bu neymiş? Aa, en sevdiğim hayvanlardan biri. Yaşasın, ben bunu kolay anlatırım. Seçtim Liko, seçtim.
Buldum. Çekirgesi. Çünkü çekirgeler zıplar. Zıplaya zıplaya giderler senin gibi.
Aa.
Aa, o zaman böyle zıplayan kanguru vardır. Kanguru mu? Hem havuç mu? Aa biliyorum biliyorum. Bütün hayvanlar arasında havucu en çok hangisini sevdiğini biliyorum.
Söylesene o zaman Liko.
Tabii ki havucu en çok tavşan sever.
Ha, bildin Liko. Havucun tadı da güzelmiş. Ha.
Anlatma sırası bende. Hangisini seçsem acaba?
Hiçbirinin arkasını görmüyorsun ki Liko. Seç birini işte. Hem sen zaten bütün hayvanları biliyorsun. Hepsini anlatabilirsin.
Aslında bilmediğim birkaç tane hayvan var ama onları da öğrenince onları da anlatacağım. Şimdi benim kartım hmm, bu olsun. Ha, en sevdiğim yaşasın.
Liko biraz yavaş ol. Ne yaptığını bile anlamıyorum. Ay bu şey değil miydi? Şey biliyorum. Bileceğim. Sesini duyarsam kesin bilirim Liko.
Ho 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 ho.
Çok kolaymış, buldum. Köpek bu. Bayılırım köpeklere.
Doğru. Ama sen hemen biliyorsun Leli.
Ne yapayım? Mahsustan bilmeyeyim mi?
Yok yok bil tabii.
Bu kartımı seçsem yoksa bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Hadi Leli ya.
Geliyorum Liko. Bunu seçtim.
Uçarak geldiğine göre ben de bu sefer hemen çok çabuk bildim. Bu bu kuş. Buldum işte kuş.
Ama hangi kuş Liko? Bu sıradan bir kuş değil.
Aa nasıl yani, yine mi bilemedim?
Yaklaştın ama adı kuş değil. Sesini çıkar istersen Leli.
Gak gak.
Gak mı? Aha! Tamam, uçan gak diyen kuş kargadır. Bu bir karga.
Karga oldum ben.
Ah!
Leli iyi misin?
İyiyim. Önündeki ağacı görmeyen bir karga oldum ben.
Ben de kartımı almaya uçarak giderim o zaman ama ben helikopter gibi uçarım. Sende de kesin çok güzel bir hayvan var kartçık. Bakayım. Çok güzelmiş.
İlginç yürüyüşlü bir hayvan daha. Ben galiba ne olduğunu anladım ama Liko çok komik görünüyor. O yüzden hemen söylemeyeceğim. Aa bu ne ki? Aa ne ki bu? Allah Allah. Aa Liko dur dur tamam buldum. Bu maymun maymun.
Oo, hiç bilemeyeceksin sandım Leli.
Kart seçmeye gidiyorum.
Hı?
Hmm.
Aa, bu ne biçim zıplayan bir hayvan böyle? Hiç görmedim galiba. Ha, tamam canım, buldum. Şimdi siz de buldunuz mu arkadaşlar?
Bulamadık Liko.
Hani böyle.
Son üç saniye.
Ay hadi bulun.
Bırak, bırak, bırak.
İki.
Bulamadınız mı gerçekten?
Bir.
Bırak, bırak, bırak.
Bulduk kurbağa.
Evet kurbağa doğru.
Sıfır. Buldunuz son anda.
Yine bizimle oyun oynadığınız için çok mutlu olduk arkadaşlar.
Oyun köyümüze hep gelin olur mu?
Hoşçakalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Edremit bana bakar, içinde çaylar akar. Öyle bir yer sevmişim, her gören ona bakar.
Merhaba Pisi. Ne harika bir türküydü o söylediğin. <laughs>
Teşekkür ederim Cücü. Biliyor musun ben Van'da doğmuşum. Annem babam biz hepimiz Vanlıyız. Bu türkü de Van'da söylenen bir türkü.
Harikaymış canım. Sen harika bir Van kedisisin bir tanem. <laughs>
Ha, teşekkür ederim Cücü. <laughs> Bak, bir gözüm mavi, bir gözüm yeşil ve bembeyazım. Biraz kuyruğumun ucunda. Bir de buramda sarı var. Ben bir Van kedisiyim. <laughs>
Peki Pisi, bil bakalım kartı görmeye hazır mısın?
Evet, hadi Cücü, hadi.
Bil bakalım bu nedir Pisi?
Aa, bilmiyorum Cucu. Çok değişik bir şey. Nedir bu?
Bu bir kepçe Pisi.
Kepçe mi? Kepçe çorba koyduğumuz büyük kaşık demek değil mi? Ay anlamadım.
Aslında benzer şeyler. Kepçe, çorbayı tencereden alıp tabağa koymaya yarayan çukur kaşığa verilen addır. Bu kepçe ise kazmaya ve doldurmaya yarayan bir iş makinesidir. Hem kazılması gereken yeri kazar, hem de mesela toprak, kum gibi şeyleri burada gördüğün kepçesine doldurarak başka bir yere taşımaya yarar.
Anladım Cucu. Çorba kepçesi gibi kepçesi var. O kepçeyle hem yeri kazabiliyor hem de kumu toprağa taşıyabiliyor.
Aynen öyle.
Bu bir kepçe.
<laughs> Evet Pisi, bu bir kepçe.
Aha, hayatıma hoş geldin kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Ben yeni şeyler öğrenmeyi hep çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi kepçemi çizeceğim.
Merakla bekliyorum Pisicim.
İşte kazmaya ve doldurmaya yarayan bir iş makinesi. Kepçe, benim kepçem.
<laughs> Kepçen harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Şey, bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> buraya geliyor.
Amanın sesi.
Pan yavaş.
Pan çok telaşlı görünüyor Pisi. Ne oldu acaba?
Bilmiyorum Cucu, şimdi öğreniriz. Dur diyorum sana, dur. Aa, ay, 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 ay. Ah Pan, ben sana ne diyeyim? Nedir bu acele? Yine ne oldu?
Ay, çok özür dilerim Pisi.
Merhaba Pan. Nedir seni böyle koşturan? Ne oldu canım?
Merhaba Cucu. Bana yardım etmeniz gerek.
Aa, ne oldu arkadaşım?
Evimizin önüne birileri böyle dağ gibi kum boşaltmış.
Kim yapmış?
Bilmiyorum ki. Sabah uyandık. Kapı bile açılmıyor. Her yer kum dolu. Ben bir delik bulup zorla çıktım ama kapı açılmadığı için kardeşim Pin içeride kaldı. Ay, bir şeyler yapmalıyız.
Yavaş Pan, sakin ol.
Nasıl sakin olayım Pisi? İçeride kapalı kaldı diyorum kardeşim.
Hem, he, buldum.
Anne, ay ödümü patlattım Pisi.
Ne buldun?
Ayrını bir kepçe yardımıyla kurtarabiliriz Pan.
Ha, bu harika bir fikir Pisi.
Kepçe mi? O nedir?
Bak şimdi işte bu bir kepçe. Bununla hem toprağı kazıyor hem de kumları, toprakları bir çırpıda başka yere taşıyabiliyor.
Gerçekten mi?
Evet Pan.
Kepçe.
Evet, bu bir kepçe.
Bizim evin önündeki kumu taşıyabilir mi yani?
Evet, öyle değil mi çocuğum?
Evet canım, taşıyabilir.
Aa, harika. <laughs> Yaşasın. Sorunu çözdük o zaman.
Tabii ki kepçeyle. Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Hadi kepçemize binelim ve yola çıkalım.
Harika. Hmm.
Hadi kepçe bizi pandemine götür.
Ne oldu Pisi?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Amanın yine mi ya? Nedir bu kargadan çektiğimiz?
Kara karga, kara karga,
Sakın gelme bu yana. Ne fenasın sen karga. Çek git hadi yoluna.
Bizi
Bizi rahat bırak hemen.
Pişman olursun sonra.
Ha? Aman be siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
Evet başardık. İşte geldik. Kumlara baksana Pisi. Hı, hadi kepçe.
Abi sen misin?
Evet kardeşim. Sabret, seni oradan çıkaracağız.
Kahraman kepçe hadi.
İşte bu. Canım kardeşim kurtuldu.
Çıkamayacağım diye çok korktum. İyi de onca kumu nasıl kaldırdınız buradan?
Tabii ki kepçeyle.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Helikoptere mi? Kepçeye mi? Traktöre mi? <laughs> Evet, kepçeye. <laughs> Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir kepçe çizin. <laughs>